Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bunları yapacağız. Yani bunları düzenleyeceğim. Ben şeyden aldım arkadaşlar. Hediye yerinden aldım. Ve ben ay sesi acayip kısık bunun. Neyse ben şimdi şey arayacağım. Banka mı denir ona? Yani ne bileyim kasa, pardon kasa aynen. Şöyle şundan iki tane alıyorum. Şunu da şöyle ortalarına. Biraz şunu yukarıya koysun. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi cüzdanları ve telefonları buraya koymak istiyorum. Neyse şimdi bunların odası çok büyük. Ve bir saniye ben şimdi bir şey yapacağım. Arkadaşlar şimdi ben şunları atmak istiyorum. Ve oraya bir tane çekmece yapmak istiyorum. Çekmece işte çekmece. Ay gitti bu. Aa burada çekmece yok mu? Evet sanırım dolapta. Evet burada. Şunu mu seçsem? Başka var mı? Üç katlı, ay üç katlı da bu var ama fazla da uymadı gibi ya. Bu da bununla takım, bir saniye ya. Burada şöyle bir üç katlı var. Bu da uymadı ya. Ben onun takımını yapacağım. Ve bir de şu halı kaldı gitti buraya. Tamam. Ana pardon arkadaşlar. Hı, tamam. Bu da iyi. Şu an gayet iyiyiz. Valizleri, bavulları, çantaları falan şuraya koyacağım. Şimdi bu gözlük bunun olsun. Şu takasını da getir. Niye böyle katılıyor peki buraya? Ama tamam. Bu gözlük bence bu ikisini veya şunları da denesek. Yok ya, bunlara daha çok yakıştı ve şöyle mi koysam?
Dur, bunların eşyalarını sonra yerleştiririz. Evet. Şimdi arkadaşlar. Bu bunların. Bu da bunların. Sonra arkadaşlar ben şimdi ayarlayıp geleyim. Arkadaşlar buraya bir tane kasa yapacağım ben yine. Bunların kasası da bu olsun. Ve bunları bir tane yaptım. Arkadaşlar buraya bir tane dolap koydum. Çünkü böyle sığmayacak yani. Çok küçük bir dolapmış bu. Ama yani işte pembe ya. Onun için bunu tercih ettim. Ama yani güzel mi sizce? Bence güzel. Yani güzel değilse yorumlara yazın. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? O kadar çok ki. Aa, bu parıldıyor. Çok güzel. O kadar çok ki yarısını atacağım gibi yani. Ana ben şu an tam eşit yaptım. Vallahi tam eşit yaptım şu an. Aynen. Bu bunun. Yok hayır. Yanlış taraf. Bu bunun. Bu ise bunun olacak. Hemen dizip geliyorum. Dizip geldikten sonra arkadaşlar adlarını belirleyeceğiz sizlerle birlikte. Ya şunların adlarını şey yapmayacağım. Yani belirlemeyeceğim. Onları lütfen siz seçin. Ama çocukların adlarını biliyorum ben. Yani ne koyacağımı biliyorum. Çok güzel şeyler koyacağım. Evet arkadaşlar düzenledim. Şu şekilde oldu. Bunu buraya koydum. Buraya çekmece koydum böyle göstermiştim zaten. Şu bilgisayarı niyeyse buraya koydum saçma sapan. Orada dursun. Şu köpeği de birazdan yerine koyacağım. Bunu buraya bunları falan filan koydum. Buraya bebek arabasını koydum. Burada bir tane bu var. Burada çanta var. Bunlar okula gitmiyor ama resim için dediğim gibi önce. Böyle kullanıyorlar. Ay burası çok az şey olmuş. Bunu ben en iyisi alta koyayım. Bunu üste koyayım. Tamam. İşte. Ondan sonra şimdi arkadaşlar ben bir şey yapacağım. Buraya gireceğim ve buradan bu çocuğa bir tane şu gökkuşağlı defteri alacağım. Bir tane şu kalemden alalım.
Şu kalemden, şu kalemden de alalım. Ondan sonra bu ikisi değil de bu ikisi bunun olsun. Bu ikisi de bunun olsun. Bunları da bu şekilde düzenledim. Kalemliği buraya koydum. Ve çok güzel oldu. Şimdi bunu şöyle şunu bir yedirelim. İlk önce bunların adını söyleyeyim. Bunun adı Mia. Bunların adı yok dediğim gibi. Bunun adı Ela. Bunun adı Ece. Önceki ailem gibi birinin adını Ece koydum ama diğerinin adı Ela arkadaşlar. Güzel. Burası da çok güzel oldu bence. Çok beğendim ben. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ama şuralar boş kalsın sanki arkadaşlar. Şimdi oralara da birkaç tane süs koyalım. Şu gayet iyi bence. Sonra bir de oraya raf koyalım. Bu arada şu raflar benim bu aralar fobim oldu. Her zaman o raflardan kullanıyorum. Şimdi oraya çiçekler koyacağız. Nasıl bir çiçek koysam ki? Biz dışarıda yetişen bir tane kaktüs koyalım. Sonra evet, bahçeden aynen. Bunlardan alalım. En mini hangisi acaba? Bu mu? Bir tane bundan alalım. Burada ne varmış? Ya burada bir şey yok aslında ama neyse tamam. Bence bu kadar yeter. Bir de bir şey daha koyalım ya. Buradan buluruz koyacak bir şey. <laughs> Hangisini koysak? Acaba ne? Bir tane bez koyalım mesela yani. Dışarıdayken ya ihtiyaçları olursa, değil mi? Bunu da yakalım. Ve bu arada az önce çok karanlıktı. Bu yüzdenmiş. Bunu yakınca bakar mısınız? Etraf böyle o kadar aydınlık oluyor ki. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ailemi beğendiyseniz yorumlara kalp koyun lütfen. Ve videoma da like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani çok uğraşarak yapıyorum bu videoları. Lütfen like atıp abone olun. Bay bay.